Karantina Atlası. Dünyanın her yerinden, evlerden, sokaklardan bir pandemi günlüğü.
Merhabalar. Karantina Atlası'nda bugün Saraybosna'ya gidiyoruz. Bosna Hersek'teyiz ve Bosna Hersek'te karşımızda gazeteci ve siyasi analist Hamdi Fırat Büyük var. Fırat merhaba.
Merhaba.
Nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyiyiz. Evde kalmaya devam ediyoruz. Her ne kadar biraz daha tedbirler yumuşatılmış olsa da yine de gerekmedikçe evden çıkmadan evden çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Sağlık sistemini anlayabilmek için çok kısacık devlet yapısını da anlamak lazım.
Hı hı. Hı hı.
Zira hani o sağlık sistemini yürüten şey bizatihi devlet organizasyonu.
Tabii. Hı hı. Evet, evet.
Dolayısıyla bu politikaları anlamak için bize biraz oradaki devlet yapısını, özellikle savaş sonrası oluşturulan sistemi, biliyorum aslında çok uzun bir konu ama kısacık özetlemeni rica edebilir miyim bizi dinleyenler, izleyen?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Olur. Tabii yani kısaca özetlemek gerekirse Bosna Hersek'te bir Cumhurbaşkanlığı Konseyi var. Bu konseyin 3 tane üyesi var. Sırp, Hırvat ve Boşnak. Bu devletin bir hükümeti var. Daha sonra federasyonların, devletin parlamentosu var ve bir üst kamarası var. Daha sonra federasyonun bir parlamentosu var. Federasyonun hükümeti var. Sırp Cumhuriyeti'nin parlamentosu ve hükümeti var. Ayrıca kantonların hükümetleri ve parlamentoları var.
Evet, dolayısıyla son derece karmaşık bir sistem. Bu aslında demin de konuştuk ya, bu uzar gider.
Tabii ki uzar gider.
Yani anayasası, Dayton Anlaşması'nın o zamandan bu zamana nasıl geldiği, nasıl uygulanabildiği falan ama asıl şunu soracağım.
Hı hı. Hı hı.
Bütün bunları da sana o yüzden anlattırdım.
Hı hı.
Acaba bu karmaşık yapı, bu üçlü yönetim sistemi, parlamentolar, etnik yapılar, onların kurduğu kantonlar vesaire, sağlık sistemini nasıl yönlendirdiler?
Hı hı. Hı hı. Hı.
Özellikle pandemi koşullarını göz önüne alırsak.
Yani şunu bilmek gerekiyor. Bosna Hersek siyaseti son derece bölünmüş, son derece etnik ve dini tansiyonun yüksek olduğu bir siyaset. Bunun dışında devlet mekanizması Bosna Hersek'te işlemiyor. Yani bunun işlememesinde çeşitli nedenleri var ama bana kalırsa en büyük nedeni özellikle savaştan sonra oluşmuş olan son derece yolsuz, işte rüşvete ya da nepotizme açık olan bu devlet ve bürokrasi. Siyaset de aynı şekilde buna benzer bir şekilde oluşuyor ve artık yani savaş biteli de 25 yıl oldu. Bu söylediğim kötü, yozlaşmış devlet yönetimi, yozlaşmış iş dünyasını, yozlaşmış sağlık sistemini, yozlaşmış akademiyi, yozlaşmış medyayı hepsini beraberinde getiriyor. Yani 25 yıldan beri bir jenerasyon, belki iki jenerasyon yetişti artık Bosna Hersek'te.
Şimdi bu pandeminin çıkışından itibaren bu karmaşık ve yolsuzlaşmış devlet yapısının etkisine baktığımızda ilk gördüğümüz şey bu ayrışmadan dolayı iki ana entite ve hatta kantonlar kendi içerisinde çatışır oldu. Mesela Sırp Cumhuriyeti OHAL ilan etti. Yani doğal afet durumu deniyor burada ama Türkçe'de karşılığı OHAL.
Hı hı.
OHAL ilan etti. Federasyon daha sonra OHAL ilan etti. <clears throat> Sırp Cumhuriyeti bunu bir anlamda kendi bağımsızlık istekleri var hala. Bağımsız olup işte Bosna Hersek'ten ayrılmak istiyor. Zaten pandemiden hemen önce de Goodbye Bosnia, Welcome Ares diye bir kampanya başlatmıştı. Bu Bosna Hersek'in Cumhurbaşkanlığı Sırp üyesi Milorad Dodik uzun yıllardır da Ares'teki siyasi liderliği yapıyor.
Hı hı.
<clears throat> Başlatmıştı. Mesela Ares bütün sınırlarını federasyonla kapayacak dediler. Yani şimdi bir izolasyon yapıyoruz diye aslında devletin içerisine bir anlamda sınır getirmek istiyorlar.
Hı hı.
Ya da benzerini federasyon içerisinde gördük. Kanton 10 isimli bir kanton var. İşte Hırvatistan sınırında daha fazla Hırvatların yaşadığı ve nüfus oranının en düşük olduğu, nüfusun en düşük olduğu kantonlardan biri. Onlar da pandemi yayılınca kantonun bir sınırlarını girişe çıkışa kapattık dediler. Yani bunun hiçbir anlamı yok çünkü kantonda vaka yoktu.
Evet, evet.
Yani böyle farklı bu pandemiyi de kendi çıkarlarına kullanıyorlar. Sağlık sistemine bakacak olursak, yani sağlık sistemi Bosna Hersek'te iyi değil. Yani özel hastaneler yok. Büyük özel hastaneler yok Bosna Hersek'te. Daha çok ayakta servis hizmet veren hastaneler var. Bunun dışındaki daha büyük hastalıkların hepsinin devlet hastanelerinde, üniversite hastanelerinde karşılanması gerekiyor. Burada da çok büyük bir eksiklik var. Yani sağlık malzemesi eksikliği var, doktor sayısında çok büyük eksiklik var. Aynı şekilde sağlık teknisyeni, laborant ya da hemşire sayısında büyük bir eksiklik var. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Bir ya da iki yıl önce bir rapor okumuştum. Bu rapora göre Bosna Hersek'teki sağlık bölümlerinden, yani tıp, hemşirelik, diş hekimliği, ebelik, teknikerlik, işte diş teknisi, aklınıza gelecek bütün bölümlerin mezunlarının %60'ı Almanya'ya gidiyor çalışmaya.
Hı hı. Evet.
Mezun oldukları gibi. Yani mesela burada işte 3. sınıftayken Almanca öğrenmeye başlayan bir tıp öğrencisi gayet normal. Bir de başka ülkelere giden de var.
Hı hı.
Yani belki Bosna Hersek sağlık fakültelerinden mezun olan insanların %70'ini 80'ini kaybediyor. Şimdi çok büyük bir doktor sıkıntısı var. Yani normal şartlarda dahi ben 4 yıl olacak Bosna Hersek'te yaşıyorum. Ben daha hiç hastaneye gitmedim.
Gerek olmadı.
Evet.
Ama bir hastalanma ya da bir ihtiyacım olursa her zaman Türkiye'ye gittiğimde hallederim.
Hı hı.
Türkiye'ye kalsın diyorum. Çünkü ben burada gitmek istemiyorum. Gidiyorsunuz, ekipman yok, ekipman al gel ya da yanlış bir tedavi uygulanıyor. Daha sonra bunun etkilerini ortadan kaldırmak için uğraşılıyor vesaire. Çok zor. O yüzden Bosna Hersek'te büyük bir sıkıntı var. Özellikle bu respiratör sıkıntısı başlarda oldu.
Hı hı.
Orada da bir yolsuzluk oldu mesela. İşte bir iş adamı respiratör getireceğini söylüyor. Büyük bir vurgun yapıyor. Hatta faturada da ahududu aramalı respiratör yazmış. Nepotizm her aşamada var. Mesela buranın en büyük partisinin başkanı, lideri Bakir İzzetbegoviç, Bosna Hersek'in kurucu cumhurbaşkanının da oğlu.
Hı hı.
Aynı zamanda son iki dönem, bu dönem değil bundan önceki son iki dönemde de Cumhurbaşkanlığının Boşnak üyesiydi. Mesela Saraybosna'daki hastanelerin başında eşi var. Şimdi, yani nepotizm bu boyutta.
Evet. Evet.
Şimdi bu tarz şeyler, ben eşi işini iyi yapmıyor demiyorum ama baktığınız zaman buna benzer uygulamalar her yerde var ve nihayetinde işin ehli olmayan kişiler maalesef önemli pozisyonlara gelmiş oluyor ve bu da böylesi kriz durumlarında çok büyük sonuçlar ortaya çıkarıyor.
Hı hı. Evet. Fırat, bir şey soracağım. Nüfusa oranlar mısın? 2321 dedik teyitli vakayı. 134 ölüm vakası dedik. Nüfusa oranladığımızda bunu o zaman bir karantina başarısı saymak mümkün mü? Eğer sayabilirsek başarı olarak bunu nasıl uygulamalara borçluyuz?
Hı hı. <clears throat> Yani dediğim gibi bütün olumsuzluklara rağmen bu devletin yine de zamanda tedbir alması ve halkın bu kararlara saygı göstermesiyle beraber buna bir başarı demek bence mümkün. Yani çünkü burada ben hiçbir zaman bir kaos, bir panik hali, ne olacak hali görmedim.
Hı hı.
Buna başarı diyebiliriz bu anlamda ama yani bu korona salgının etkileri, özellikle ekonomik ve siyasi etkilerinin nasıl yönetildiğini gördükten sonra ancak başarı ya da başarısızlık diyebiliriz bence.
Evet.
Çünkü buranın ekonomisi çok kırılgan ve büyük oranda turizme bağlı durumda ve yurt dışından gelen dövize bağlı durumda.
Dayalı.
Yani savaştan sonra Bosna Hersek'te sanayi neredeyse bitme noktasına gelmiş durumda. Yani çok fazla kapanan ya da çalışmalarına ara veren fabrika oldu.
Hı hı.
Buna paralel olarak çok fazla işsiz kalan kişi oldu.
Hizmet sektörü burada çok büyük, turizme de bağlı olarak. Yani siz de geldiğinizde görmüşsünüzdür. Her yer kafe, restoran burada.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi hizmet sektörü kapanınca bu kafelerde, restoranlarda çalışan kişiler de işsiz kalmış oldu. Yani açılmalar başladı ama eski hale ne zaman gelir? Bu etkiler nasıl atlatılır? Bunu görmemiz lazım. Ancak bunu gördükten sonra açıkçası bir başarı ya da başarısızlık değerlendirmesi yapabiliriz.
Evet. Sen Saraybosna'dasın Fırat. Peki biraz da diğer şehirlerden, belli başlı şehirlerden azıcık söz et istersen.
Hı hı. Tabii yani Hı hı.
Özellikle Mostar zannediyorum.
Evet, yani Saraybosna başkent ve en büyük şehir olmasına rağmen en fazla etkilenen, krize en fazla maruz kalan, özellikle nüfusa oranladığımızda şehir oldu diyemeyiz. Zaten ilk vakalar Sırp Cumhuriyeti'nin idari başkenti, yani de facto başkenti olan Banja Luka'da görüldü.
Hı hı.
Orada ciddi vaka artışı vardı. Daha sonra Mostar'da çok ciddi bir vaka artışı oldu. Zaten Mostar'a bir süre giriş çıkışlar da yasaklandı bu salgının önüne geçmek için. Ama dediğim gibi orada da yani en büyük üç şehir bu. Tuzla şehri var Bosna'nın kuzeyinde. Orada da vakalar vardı ama orada sağlık personelinin ve hastane yöneticilerin çok büyük bir başarısı oldu. Hatta bu yabancı medyaya da çıktı. Tuzla nasıl koronayı yendi diye.
Hı hı.
Orada büyük bir başarı olduğunu söyleyebilirim. Daha çok bu sınır şehirlerinde mesela Bihaç gibi Hırvatistan'a yakın, işte Hırvatistan'da İtalya'ya yakın olduğu için mesela korona vakalarının en fazla artacağını düşünüldüğü ya da en kolay oraya geleceğini düşünüldüğü yer.
Hı
Haliyle oradan da kolayca Bihaç'a gelebilir. Orada vakalar görüldü yine. Yani genel olarak bu şekilde. Bir de belki şeyi söylemek lazım. Yani burada nüfus çok yüksek değil, şehirler çok kalabalık değil ve şehirler arasındaki etkileşim de, yani coğrafi şartlardan dolayı da belki bu etkileşim de belki Türkiye ya da diğer ülkelere göre nazaran daha az.
hı. Hı hı.
Yani şehirler arası ulaşım kesildiği zaman zaten aslında herkes birbirinden bir anlamda kopmuş oluyor. Yani çünkü çok büyük mega şehirler falan yok burada.
Evet. Yok. Evet.
O yüzden yani dediğim gibi bu salgını vaka sayısı anlamında değerlendirecek olursak başarılı bir sınav verdi şimdilik diyebiliriz.
Hı hı.
Ama bunu siyaseten, ekonomik anlamda ya da bir krizin yönetilmesi açısından değerlendirmek gerekirse bunun başarılı ya da başarısız olduğunu söylemek için daha zamana ihtiyacımız var açıkçası.
Acaba ülkede tedarik zincirinde bir kırılma oldu mu? Sen mesela ya da işte ailenin herhangi bir üyesi markete gittiğinde şu rafta şu yok, tuz kalmamış, ekmek kalmamış, un kalmamış, öyle bir durum var mı?
Hı. Hı. Yani bu güzel bir soru. Bence her ülkenin bu soruya farklı bir cevabı var. Şimdi marketlerde bir yağma, bir panik havası çok olmadı. Ama her ülkede olduğu gibi belirli ürünlere yönelme durumu söz konusu oldu. Yani herkes evine işte fazladan bazı şeyler almak istedi ve bu da ülkelerin sanırım tüketim alışkanlıklarıyla ve gelenek görenekleriyle alakalı. Mesela Avrupa'da herkes tuvalet kağıdı almaya, stoklamaya başladı.
Hı hı.
Süt, makarna stokluyorlardı mesela Avrupa'da. Bosna'da makarna sıkıntısı hiç görmedim. Raflar her zaman doluydu ama sıkıntısı görülen şey un. Çünkü burada pita börek yapıyorlar sürekli. Yani ben de un aldım mesela. Bir büyük paket un aldım. Sonra o bitmeye yaklaştığında uzun bir süre 2-3 market dolaşıp un aradım mesela. Ama vardı un. Açıklama da yaptılar. Gelecek dediler. Geldi.
Hı hı.
Bunun dışında limon çok uzun bir süre marketlerde bulunamadı ya da fiyatlar çok yüksekti. Bunun dışında zencefil mesela fiyatlar çok yükseldi, marketlerde az. Daha komiği bence bu haber de oldu. Ben kendim de bunun haberini yazdım.
Hı hı.
Sarımsak. Yani ülkede sarımsak ortadan kayboldu.
Değil mi?
<laughs> Yani böyle bir durum söz konusu. Sonra fiyatlar inanılmaz yükseldi. Normalde mesela kilosu 5-6 Bosna markı, yani KM olarak söyleniyor. Yani 2-3 euro arasında kilosu.
Evet.
Yani ben 20 ya 10 euroya kilosunun çıktığı yerlerde gördüm mesela.
O bayağı bayağı yükselmiş fiyatlar.
Evet, bayağı yüksel çünkü yok. İnsanlar ciddi talep ediyor. Böyle marketlerde sarımsak rafları boş falan. Yani ne yoktu dersiniz markette?
Hı hı.
Limon yoktu, sarımsak yoktu, dezenfektan ürünleri yoktu, un yoktu. Bazı temizlik ürünlerinde azalma vardı. Yani özellikle ilk 1-2 hafta böyle raflar yarı doluydu. Ama sonrasında toparlandı.
Hı hı.
Bir sıkıntı kalmadı. Yani şu anda marketlerde her istediğinizi bulabiliyorsunuz.
Evet.
Ama bu saydığım ürünlerde <laughs> ciddi bir sıkıntı oldu açıkçası. Bütün Balkanlar için söylersek tedbirler gevşiyor. Tam anlamıyla bir normalleşme daha olmadı.
Hı hı.
Ama önümüzdeki 1-2 hafta içerisinde olacağı söyleniyor.
Hı hı.
Yani buradaki normalleşme turizm sezonu açısından da çok önemli. Çünkü turizm sezonu başladı, geçiyor bir de.
Evet. Hı hı.
O yüzden en kısa zamanda bir normalleşme ekonominin ve siyasetin normale dönmesi için gerekli. Ekonominin üzerindeki bu olumsuz etkilerin bir an önce ortadan kalması için de gerekli.
Evet.
Dediğim gibi bunu bekleyip göreceğiz.
Fırat, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bosna Hersek özelinde ama bütün Balkanlara yaygın olarak bakan güzel bir sohbet oldu. Zira hani buradan baktığımızda Balkanları evet görüyoruz, evet Balkanlardan haberimiz oluyor ama detaylara bu kadar vakıf olamıyoruz. O yüzden son derece önemli bir söyleşiydi. Çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın orada ve hani umuyorum hep birlikte bu süreci sağlıklı bir şekilde atlatacağız.
Aynı şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Siz de kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi yayınlar.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Karantina Atlası. Dünyanın her yerinden, evlerden, sokaklardan bir pandemi günlüğü.